Bu kooperatifler için e, uygulamaya çalıştığımız çağrı, hibe çağrısı İstanbul, İzmir, Bursa, Mersin, Kayseri ve Konya illerindeki yerel kooperatiflerin istihdam yaratma kapasitelerini geliştirmeyi hedeflemektedir. E, bu, proje, bu hibe bütçemiz de iki milyon avrodur.
The European Union delegation shall continue the support for cooperatives in the future.
Projenin amacı girişimcilik ve geçim imkanlarını iyileştirerek geçici koruma altındaki kişilerin ve vatandaşlarımızın karşılıklı uyumunu sağlamaya yönelik çalışmalar yürütmek olarak özetleyebiliriz.
Hedeflenen bu illerde e, bulunan güçlü, gelecek vaat eden kooperatiflerin e, büyümesine katkıda bulunmak amacıyla geçici koruma sağlanan Suriyeliler ve ev sahibi topluluklar dediğimiz Türk vatandaşlarının sürdürülebilir istihdamını yaratmak amaçlı bir e, hibe programıdır. Bu teklif çağrısının toplam tutarı iki milyon avrodur. E, hibelerin miktarı ise minimum kırk bin avro ve maksimum üç yüz bin avro olarak belirlenmiştir.